Merhabalar. Bugünkü videomuz yaz aylarında kullanabileceğimiz şık ve kolay bir çantanın yapımı. İlk olarak bu çanta için gerekli malzemelerimiz jüt ip denilen bu iplerden, hasır ip de deniliyor. beş adet bundan gerekiyor. beş tane düğme gerekiyor. bir tane tığ, yedi buçuk numara bir tığ ve kumaş. Bende Winnex tarzı bir kumaş vardı. Bu kumaşı kullanacağım. yirmi otuz santim kadar olur. Zaten iki tane ince askı yapacağız bunlardan. Yapacağımız çantanın örneği aslında çok kolay. Biliyorsunuz bunlardan e, supla yapılıyor. Ben de yaptım. Hem kendime hem oğluma suplalardan yaptım. O şekilde yapılıyor. Sadece şu çizgiler olacak. Bunları da e, göstereceğim nasıl yapıldığını. Evet, şimdi yapımına başlıyoruz. İlk olarak e, ipimizi şöyle büküyoruz. Bu bizim ilk ilmeğimiz sayılıyor. Büktük. Kayıyor ip biraz sert olduğunda kayıyor. Sanırım görünüyordur gayet iyi. Bir tane ilmek buradan geçiriyoruz. Bunu düğüm olarak sıkıyoruz burada. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çektik. Çektiğimiz en sondaki ilmeği en baştakinin içinden geçirip bağlıyoruz. Daha sonra bir, iki zincir çekip ip alıp hemen yanındakinin deliğine batıyoruz. bir, iki. iki seferde çıkarılıyor. Tekrar iplik alıyoruz. Yalnız burada yaparken kasma olmasın, toplanma olmasın diyerekten e, deliklere ara sıra aynı deliğe iki sefer batmamız gerekiyor. bir, iki. İlk etapta başladığınızda belki e, zorlanabilirsiniz yaparken iplik kalın olduğundan, ama e, bir iki sırayı döndükten sonra eliniz rahatlıyor zaten. İplik aldık. Deliğe battık. Çıkardık. Bir, iki seferde çıktık. İplik aldık.
Deliğe battık. Bir, iki seferde çıkardık. İplik aldık. Bakın burada ben genelde aynı deliğe iki seferde batıp çıkarıyorum. Toplanma olmasın diye. Yani toplanma dediğimiz, bakın şurada eğer aynı deliğe bir iki sefer batıp çıkma yapılmazsa burası şu vaziyette toplanır. Şöyle durur. O yüzden bunu ayarlamak için bazen aynı deliğe iki seferde yapıyoruz. Yani şöyle bakarken şu düzlüğün olması gerekiyor. İpliği aldım. Normal şartlarda benim şu deliğe batmam gerekiyor. Çünkü buraya yapmışım. Ama ben onu oraya yaparsam bu böyle buraya toplanır. Ne yapıyoruz o yüzden? Aynı deliğe batıyoruz. Hizalamaya çalışıyoruz. bir, iki. İplik aldık. Deliğe battık. Bu sırayı birlikte yapalım. Ee, ikinci sıraya geçtiğimizde şu çizgilerin nasıl olduğunu göstereceğim. Battık, çıktık. Biraz çabuk yapmaya çalışıyorum sizleri oyalamamak için. Bak, aldık, battık, çıktık, aldık, battık. Yani bu şekilde battık çıktık diye diye gidiyorum. Ben normalde kendim yaparken de böyleyimdir. bir, iki battım çıktım. Yani sırf video çekimi için değil. bir, iki. Çok güzel bir terapidir örgü. Örenler de zaten bunu tasdiklerler. Ben çok fazla çanta ördüm. Onların videosunu çekmedim maalesef. Şimdi tekrar iplik aldık. Battım. Çıktım. Hı. İkinci sıraya geldik. Şöyle. Evet. Şimdi e, şu çizgiyi oluşturmak için normalde e, göbeğine batarlar. Şuradan alırlar, ipliği çıkartırlar. Ama şu çizginin olması için bakın bu zincir, bu zincirin üstündekine biraz zorlanıyorsunuz ama sonradan bu e, çok rahatlıyor örmesi. Bu ilk başlangıç diye böyle olur ama sonrasında eliniz gayet rahatlıyor ve çok rahat bir şekilde bitiriyorsunuz. Öyle ki ben bunu bir saatte bitirdim. İplik aldık. Üstteki zincire battık.
Çıktık. İplik aldık. Aynı yere tekrar batıyorum. Demin dediğim olayı. Bu çok önemli. Lütfen kasmasın diye e, bakaraktan hemen yanındakine değil de kasmasın diye e, bir deliğe iki sefer, bazen üç sefer bile batıp trabzan dediğimiz şunları yapmamız çok önemli bir konu. Aldım, gösteriyorum. Şu zincirimiz, bakın buna değil, şu üsttekinin altından giriyorum. İpliği alıyorum ve çıkıyorum. Tekrar göstereyim. İpliği aldım. Üstteki zincirden çıktım. Kameraya yakın tutuyorum. İpliği aldım. Buna, bunun altından değil, üsttekinin altından battım, çıktım. Hep iki seferde. Buraya yine iki kez yapıyorum. Pot olayı olmasın diye. Battım, çıktım. Yapacağımız olay bu. Döne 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 devamlı bu işi yapacağız. Arada şöyle elinizle düzeltirseniz o zaten kendisini buluyor. Aldım, battım, çıktım. Aldım. Bakın ne kadar rahatladı. İlk etapta zorlandık ama şu etapta lafını çok mu kullanıyorum ben acaba? Dikkat edeyim de kullanmayayım. <clears throat> Ben bir rahatsız oldum. Aldım. Attım. Çıktım. Yapacağımız olay döne döne aynı şekilde e, şu şekli oluşturmak. Ama dediğim gibi kasmasın diyerekten e, bazı deliklere iki üç seferde e, batıp çıkalım ki pot olmasın, sökme sıkıntımız olmasın. Bu şekilde tam on bir sıra, buradan şunu da sayarsak şuraya kadar on bir sıra olacak şekilde yuvarlak yapacağız. Biliyorsunuz bu e, normal supla örneği zaten. Ben bu e, parçayı da bitireceğim ve daha sonraki e, işlemler için devam edeceğiz. Ben iki parça olarak çantamızın önünü ve arkasını yaptım, hazırladım. Şimdi yan parçasını e, yapacağız. Bunu nasıl yapacağımızı da göstereyim. Yine aynı şekilde ilk halkamızı yapıyoruz. on iki tane zincir atıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane zincir çektik. Şimdi trabzanlarımıza başlayacağız. İlk trabzanımızı oluşturmak için on iki tane taban olarak çektiğimiz zincir sayısı. Yukarıya çıkmak için on iki artı iki olarak ilk trabzan olarak düşünüyoruz bunu. Yapıyoruz. Daha sonra ipimizi alıyoruz. iki tane atlayarak üçüncüye batıyoruz. bir, iki. Aynı şekilde bunda aynı deliğe iki kere batmak gibi bir şey yok. Her deliğe bir tane yaparak on iki tane zinciri bitiriyoruz. Dediğim gibi oldukça sert bir ip olduğu için ilk sıralarda birazcık zor oluyor. Evet. Bunu yaptıktan sonra zaten bir şey kalmayacak. Bitti gibi bir şey. Yani bu çantayı bir günde yapıp ertesi günü kullanabiliriz. Oldukça sert, elimden kayıyor. Hava da sıcak, terliyor tabii ki el. Öyle. Normalde bu zincir o kadar kolay doldurulur. Fakat ip sert olduğu için, ama ipin sert olması da çantanın sert durmasını sağlayacak. O açıdan da güzel tabii ki. Son ikiye geldik.
Son iki ve son bir. Bu sırayı böyle yaptık. Şöyle düz bildiğimiz trabzan. Sonra ters çeviriyoruz. Tekrar iki zincir, başlarda iki zincir yapıyoruz ki yukarıya çıkalım. Yaptık. Hemen yanındaki deliğe batıp ikinci sırayı yapıyoruz. Yapacağımız olay çantanın etrafı boyunca ölçüsü kadar, daha doğrusu bunu yapmak. Evet, çok fazla oyalamak istemiyorum. Yani dediğim gibi bir sıra yaptık, döndük, ikinci sırayı bitiriyoruz. Bunu bu şekilde böyle örerek devam ediyorsunuz. Şimdi ben yaptım, hazırladım. Onu göstereyim size. Ölçüsü olarak yaptım. Böyle. Bir de e, çantanın ölçüsünü vereyim. Daha da ufak yapılabilir, daha da büyük yapılabilir isteğe göre. Ben bu kadar ölçü bana göre yeterli. Ne kadar genişliği? otuz beş otuz altı santim genişliği var. Şimdi ne yapıyoruz? Bu çantamızın yan kenarları. Alıyoruz elimize çantamızı. Hava gerçekten aşırı derecede sıcak bugün. Dışarıdan ön yüzü çantanın. Bu da bizim kenarımız. Onun da arkasına, önüne dikkat edin. Çünkü ip bittiğinde bağladığınız yerler içeride kalsın, dikkat edelim ona. Çantayla bu ördüğümüz kenarı yan yana tutuyoruz. Şu etamin iğnesi dediğimiz iğne. Ben ipliğimi geçirdim. Arkasını bağladım, hazırladım. İlk önce çantaya batırıyoruz. Biraz e, çok fazla çekmeyin. Hemen e, delikler geniş olduğu için çıkabilir. Karşıda diktiğimiz kenardan geçiriyoruz. Bakın bu dikiş dışarıdan yapılıyor, içeriden değil.
Bir kere yapmanız zaten yeterli oluyor. Ama sağlam olsun baş tarafı diye burayı iki kere yapalım. Sanırım görülüyordur. Evet. Hemen altında yine çantanın kenarına batıyoruz. Bu taraftan çıkarıyoruz. Bu şekilde tüm kenarı dönerek devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi yani bunu çepeçevre çantanın etrafına bu şekilde dikeceğiz. Daha sonra çevirip diğer kenarı aynı şekilde diğer kenarı da bu tarafa dikeceğiz. Zaten bunları diktikten sonra geriye kalan sadece e, kumaşımızdan sapımızı istediğimiz ölçüde kesip buraya düğme ile beraber tutturmak kalıyor. İşte çantamızın son hali. Bitti. Gördüğünüz gibi askılarını da taktım. Askılarını ayrıca göstermedim. Vakit almak istemedim videoyu izlerken. Yapacağımız olay istediğimiz uzunlukta askıları kesip düğmelerle tutturmak. Bu şekilde arkaya öne tutturmak. Ve e, yine kendi ipinden bu şekilde yapıp hem şöyle olunca daha bir e, süslü duruyor arkası. Buraya tutturup yine aynı şekilde buraya bir düğme dikip açma kapama yeri. Gayet güzel ve kullanışlı oldu. Ben çok beğendim doğrusu. İnanın e, bu çanta baktığım kadarıyla marka mağazalarda yüz elli iki yüz liradan aşağı değil. Evet, en önemlisi bizim maliyetimiz ne kadar? yirmi lira. Evet, gerçekten yirmi liraya böyle bir çanta mal ettik. Bugünkü videomuz da bu kadar. Ee, inşallah beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur. Sizler de eğer e, bana destek olmak ve yaptıklarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone ol düğmesine basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.